İsmim Mehmet Emin Yıldız. Aslen Mardin Midyatlıyız. Tekstil sektöründe İstanbul Merter merkezli Bitlis'te böyle bir yatırım eksikliği analizlerimizde eksikliğini tespit ettik ve Bitlis'te böyle bir yatırım başlattık. Bu yatırımla alakalı Sayın Valimiz başta olmak üzere belediye başkanımız artı iş kurum müdürümüzün katkılarıyla şu an mevcut olan 6000 metrelik karelik bir kapalı alanda 80 kişi bir istihdam etmektedir. Bizim niyetlerimiz bu istihdamı daha ilerilere taşımaktır. Şu an iş kurum bize sağlamış olduğu kursiyerlerle bir çalışma yapmaktayız. Bunu kurs bitiminden hemen sonraki etapta ikinci ve üçüncü kademeli olarak bunu 300 kişiye taşımaktır. Şort imalatı yapılmaktadır. Burada ağırlıklı olarak pantolon imalatı olacaktır. Şu an iç piyasa ağırlıklı Norveç, Danimarka ve İsveç başta olmak üzere kurs bitiminden sonra burayı tamamıyla ihracata dönük bir üretim yeri yapmayı planlıyoruz. Ciddi bir talep var üretimle alakalı, bir kapasitemiz var. Burada idari kadro olarak güçlü bir idari kadromuz söz konusu burada. İşi bilen bir ekiple yola başladık. Piyasada referanslarımız olduğu için üretimle alakalı ciddi bir talepler var. Biz şu an mevcut olan imkanımızla ve mevcut olan şu anki çalışan elemanlarla beraber kapasitemize göre yol almaktayız.